Esselamu Aleyküm. Cümleden hayırlı bereketli günler sevgili izleyenlerim. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum. Arılarımızda sonbaharda ve kış aylarında ölüm olayları meydana geliyor. Bunun sebebi birincisi varova, ikincisi de açlık konusu. Varova'dan arılarımızı kurtarabilmemiz için arılarımızı çok sıkı tutmamız gerekir. Yani boş çıta arılarımızın içinde fazlalık çıtalarımızı bırakmamamız gerekir. Yani her çerçevemizin baştan sona kadar dolu olması gerekir. İlkbaharda örneğin mum kabartma döneminde olsun veyahut da kabartılmış mum vereceğimiz zaman en azından bir iki santim dil diktiği zaman vermemiz gerekir ki arımızın istediğini anlamamız gerekir. Ve bu şekilde arımız da sık olmuş olur. Sık olan bir orduya da top işlemez. Yani arımızda boşluk olmazsa varovanın olma olasılığı çok az olur. Ondan dolayı eğer arılarımızın çıtalarını dağınık bırakırsak, arılarımız yumurta bıraktığı zaman minimum bunlar yirmi bir gün sonra çıkacak arı yavrusu. Fakat bu yavru gözeneklerinde varovanın da yavrusunun çıkması on bir on iki gün minimum olarak, erkeklerde altı yedi, dişilerde sekiz on gün arasında dölleniyor ve on bir on iki günde minimum olarak ortaya çıkmış oluyor ve arı yavrularından daha önce dünyaya gelmiş oluyorlar. Arılarımız da dağınık bıraktığımız zaman ne yapmış oluyor? Arılarımız yavru çürüne gider, ısıtamaz dağınık bıraktığımız zaman ve bu şekilde gerideki kalan kolonilerdeki arılar da bu hastalığa yenik düşerler, ısıtamazlar dağınık bıraktığımız zaman. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Bir de varova ilacını ilkbaharda yapmamız gerekiyor. Kesinlikle ilkbaharda yapmazsak, yaz ortalarında yaparsak, sonbaharda yapsak yine de yeterli olmaz. Çünkü ilkbaharda yapmamız gerekiyor. İlkbaharda eğer yaparsak bir de yaz ortalarında bal akım zamanında da bala karışmayan organik ilaçlar vurmamız gerekiyor. Varovadan kurtulmamız için. Ve sonbaharda da arılarımızı çok sıkı tutmalıyız. Ballarını da yiyeceklerini kışa hazırlarken bol bırakmamız gerekiyor.
Yiyecek bırakırken de çerçevelerimizin baştan sona sırlanmış dolu dizgin olmaması gerekiyor. Çünkü arılarımız kışın konaklayacak yer olması lazım. Yani çerçevenin yarıdan aşağısı sırlanacak normal ballı olursa daha güzel olur. Ama her tarafı sırlanmış olursa arılarımız sırın üzerinde konaklayamaz, üşürler ve bu şekilde bahara sağlam çıkmazlar. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yani işin özeti şudur. Her mevsimde arılarımızı sıkı tutmalıyız. Sıkı tutarsak arılarımızı mevcudun içine hastalık işleme olasılığı çok zayıf kalır. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bir de arılarımızın rutubet almaması için en az yirmi beş, otuz hatta kırk santimetre e, yükseğe koymamız gerekiyor. Yani yer ile e, arı kovanlarının arasında bir boşluk, havalan, hava olması lazım.